Merhaba, ŞoTiGame'e hoş geldiniz. Çok güzel bir içerik hazırladım sizin için. Merakla beklediğimiz İŞİZAKİ sonunda geldi. İŞİZAKİ Reis. Adam bir geldi ki bir geldi abi. Böyle kart mı gelir ya dedirtti insana. Şu an videoda hem Ishizaki'nin analizini hem de Ishizaki'ye atacağımız transferi göreceksiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Umarım eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Çılgın çocuk İŞİZAKİ oyunda. Tabi yani öyle bir kart yapmışlar. Yancıları da güzel. Kendi de çok güzel. Ekstrem bir kart olmuş yani. Zaten hani ilk Gentle'ın çıktığı dönemleri hatırlayan varsa o dönemlerdeki gibi bir kart olmuş. Çok iyi. Yani bunları zaten biliyorsunuz bu kartların ne kadar etkili olduğunu. Şuraya baksana abi. Gelen bütün kartlar çok iyi ya. 30K, 31K, bak şu adam tam bir balans. Ya bütün kartlar şu an çok iyi beyler buraya gelen. Matchup win bonuslar bilmem neler vırlar zıvırlar filan. Rivaldo zaten oyunun en iyi kartlarından bir tanesi. Yani Rivaldo'nun özel mahsus Rivaldo'yu açtım. Rivaldo ofansif olarak ne kadar etkili olduğunu bir kafanıza bir yerleştirin. Çünkü neden? Rivaldo da full body. Bu gelen İŞİZAKİ de full body. Rivaldo hala güncel, hala etkili, hala iş yapıyor. Ama şöyle statlarına bir bakın abi kafa. 29, 23, 21. Şimdi biraz da Ishizaki'ye bakacağız. Reis'e. Reis'e de bakın abi. Yani Reis utanmasa bak İŞİZAKİ Reis ya da yapan yani şuna şut koysa tamam bak şu karta ben olsam piçliğine bu karta şut koyardım abi. Yani şutunu 10K falan yapardım bunun piçliğine. Sadece piçliğine. Hani bunun bir tane driver şutu var ya, değişik bir şut falan vuruyor, bir şeyler yapıyor. Ya o şutu bu karta kullandırmak için piçliğine yapardım. Yani utanmasa Rivaldo statları aynı olacak yani. Hani şut olsa bununla Rivaldo değil Rivaldo. Ulan ne fark eder? Rivaldo, Rivaldo. <laughs> Allah Allah. Yani ikisi de aynı ya. Gerçek hayatta Rivaldo, burada Rivaldo. Abi şu adam utanmasa Rivaldo ile veya Rivaldo'la aynı olacak abi. Statları. Böyle bir şey olamaz ya. Adamın ofansif statları da çok iyi. Defansif statları zaten böyle bir şey yok yani. Böyle bir blok atan, böyle bir blok verdiği bir kimse var mı bunun ya? Böyle bir blok var mı abi? Bir de bu adam full body. Bırak full body'yi geçtim. Normal statları bu şekilde olan da bir full body var. Yani normal adam var mı? Bu nasıl bir stat abi? Sen ne yaptın ya? Çılgın bir stat vermiş adama. Yani ayıptır, günahtır. Tamam, Japon olması çok güzel.
Mükemmel ama çok aşırı güçlü bir stat vermiş adama ya. Bir tek fizik özelliklerini ortalamanın üstünde festlere göre düşük. Kendisine göre ortalamanın üstünde koymuş. Yani 6-9, 6-9, 7 bile yapmamış. Tekniği çok iyi. Interceptle pas oranı falan çok iyi yapmış. Ondan sonracığıma full body olayı dedim ya size ya. Ya full body oyuncu kartlar zaten efsun kartlar. Yani bu rahat bir sene ölüsü bir sene gider bu kartın ya. Ölüsü gider. Üzerindekiler başka hiçbir şey. Bir tek şeyi kötü. Tackle'ın momentumu çok kötü. Muhtemelen buna başka bir momentum falan bulmanız lazım. Ama abi şu interceptle bu adam yok eder gider ya. Bu adam yok eder gider ya. Bu adam manyak bir adam ya. Şimdi 4.5 bond kulüplere vermiş. Japon'la hiçbir alakam yok diyor benim kardeş. Beni diyor kulüp olarak gör diyor. Kulüplere vermiş ama son gelen DC, Vakap ve bu ikisi de kırmızı kulüp olarak geldi. O da ilginç bir olay. Recover %50 var. Defans oyuncularında çok iyi. Yani attın topu, bu auto intercept'i yaktı. Alamadı. Adam aldı. Bu tak koştu, yetişti, bir daha aldı. Bir daha matchup'a girdi. Adam geçti bunu işte tam böyle zamanda olmadı. Hop İşizaki koştu, bir daha matchup'a girdi filan. Bu diyor bloklarının yani skill'lerinin kapanmaması çok iyi. Hiç geçme şansı olmuyor adamı yani hiç. Yani matchup'ta filan hiç geçme şansı olmuyor. %70 auto intercept ve blok çok güzel bir şey. Bu shoot killer'ı bence çok saçma olmuş. Çok gereksiz. Oğlum kart zaten harika bir kart. Çok güçlü bir kart. Allah'tan oranını düşük yapmışlar. %8 gibi yapmışlar. Ki %8 olmasına rağmen bu adam interceptle şut bloklar abi. O derece yani. Ki Allah'tan düşük yapmışlar. Eğer bu bir 15'lerde 20'lerde falan olsaydı, 12, 13, 14, 15'te dolaşsaydı bu shoot killer. Zaten adam şut ya blok skillini yapmaya gerek yok. Zaten tackle veya interceptle şutu bloklar. İnanılır gibi değil ya. Çok aşırı güçlü. Aşırı güçlü. Manyak bir kart olmuş. İnanılır gibi değil ya. Çok güçlü bir kart olmuş ya. Ha, şimdi ben diyelim transfer atsam, bu bana çıksa, bu benim takımımda çok da güzel oynar be. Bu benim takımda çıksa nasıl oynatırım biliyor musun?
Bunu buraya koyarım. Tamam mı? Göbeğe Ishizaki'yi koyarım. Şunu. Buraya kaleye de Müller'i koyarım. Çok rahat bir takım olur. Ama işte bizde o şans var mı? Çıkmaz abi. Keşke çıksa da Ishizaki bizim olsa. Abicim biz bu oyunu oynadığımız sürece, şu canlı yayınları yaptığım sürece, sizlerle birlikte şu adamları analiz ettiğim sürece ben bu DB'leri biriktiremem. Yani biriktiremem, biriktiremem, biriktiremem. 174 tane DB'yi zar zor biriktirdik. Gerçi hesap fresh hesap. Fresh hesap da kasamıyoruz. Zamanımız yok. Takımı zaten biliyorsunuz. Çok ideal bir takım. 150 DB var. Ulan hadi atalım bari, keyfimiz yerine gelsin. Tafo'ya gelsin. Tafo'da korona galiba. Direkt teste gideceğim şimdi. Hiç güvenlik direkt teste git. Tafo'ya da buradan videoyu izleyen arkadaşlar da söyleyelim. Geçmiş olsun. Hemen teste git kanka. Akşam belli olur. Tafo'ya yad ediyoruz bunu. Ishizaki çıkarsa Tafo korona değil. Ishizaki çıkmazsa Tafo korona. <laughs> Herkes dua etsin Ishizaki çıksın. Tafo <laughs> korona olmasın. 4 tekli at sonra bu bak herif hala bana buradan şey veriyor chatten ha. Siz de görüyorsunuz 4 tane tekli at ondan sonra multi at deyip bana buradan şey veriyor. Bu arada güzel kardeşlerim videomuza bir like atarsanız süper olur. Çok da güzel bir fake. Ulan bir ümidim vardı şu sarı karı belki dedim çevirir kafasındaydım ama yok abi. Dıt diri dıt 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 dıt. Şimdi bu teklilerden bir şey çıkacağı yok be arkadaşlar. Yok be arkadaşım. Yok be kardeşim. Tamam resimleri tutturuyor. Kızları da veriyor ama bir tanesini öldürmüyor abi. Yani ya yani ben bu işe pek anlam veremedim ya. Abi Ishizaki çıkarsa zaten Tafo korona değil. Ishizaki çıkmazsa koronadır. Yani muhtemelen korona olduğu için bize de Ishizaki çıkmayacak. Korona! Fake atma lan.
翼。
Değişik bir şey. Son beşlik atıyoruz. Dream Fest. Ben işte ya benim mesela klaba bir şey mi yapsak? Mail mi atsam anlamadım ki, zaten heriflere ulaşamıyorum. Yani şimdi şu Dream Fest veriyor ya her attığın zaman. Ya bu Dream Fest'leri bir sonraki Dream Fest'te de kullanalım kafasındayım ben ama klab buna bize izin vermez. Böyle bir şey yapmaz. Yapmaz abi. İkute Cito. Bana mı benziyor lan bu adam? Oğlum benim çenem öyle değil ki. Ben gencecik güzel bir adamım. Bu herif nereye mi benzettiniz benim? 50'lik geliyor. Yani son attığım 300 dB'de hiçbir şey yok. Bu son attığım 350. dB. Son attığım 350 dB'de DC ve bu dahil hiçbir şey çıkmadı. Dayı şoti. O nedir lan şipşak? Yok abi, içeride patlar ümidiyle bekliyorum. Bizim içimizde patlıyor abi. Şu an çok relaxım bak. Çok rahat bir şekilde atıyorum. Relax, rahat. Böyle bezmiş. Yani sanki sülalemi kurşuna dizdiler, beni de buraya oturttular gibiyim. Ümitsiz. Yani yaktığım yine de bırak, işin kötüsü hiçbir şey çıkmaması, işin çok kötü durumda olması. Ana hiçbir şey yok. Son 50. Oğlum şaka gibi lan. Yanmıyor lan bile. <laughs> Hayda tek kuş. Oğlum Bozkurt. Bu hesabı bana verirken ne yaptın oğlum sen? DB'leri atıyorsun atıyorsun, hiçbir şey gelmiyor. Bitti oğlum, yine hiçbir şey yok. Oğlum 270 hemen. Tabii 270 tane DB attım şeye. Genzo'ya. Yok, 170 de buraya attık, hiçbir şey yok.
Tafo oğlum kesin koronasın sen. Beni de yaktın, kendini de yaktın Tafo. Mahvettin beni.